Arkadaşlar tekrar merhabalar. Belmont Park çalışmaları bitti. Bunun da kaydını birlikte yapalım. Dilim döndüğünce de çıkan atları tespitini yapalım. Bugün de kapatalım artık. Birinci koşusu maiden bir koşu. Az yarışlarla buradalar ama üç nolu safkan favori çıkacaktır büyük bir ihtimal, hakkıdır. Çıkar handikap puanından dolayı da. altı beş diye devam eder. Sıralama böyle gider arkadaşlar. üç altı beş. Bu daha önceki yarış sonuçlarda genelde böyle çıktı. Böyle de bitirdiler. üç altı beş bir burada aynı şekilde yarışın içerisinde oluyorlar. Bu safkanlar. Fırat Ortiz'in bindiği safkanlar. altmış yedi kalite puanıyla. Geçiyorum ikinci koşusu. Satış şartlı dişi. Sürpriz yapılma ihtimali olan bir yarış. Şartlı yarışlar. Dişi, dişi yarışları daha doğrusu. Sürpriz çıkartabilir. Bakın nasıl bir sonuç alacağız. Bir kadarını alayım. İki tanesi üç yaşında. Yaşlı atlar var. Onlara bakacağım şimdi. Normalde kazanç bölgesi atlarını bekleriz. Bizdekiler gibi tabi. Burada bir Ahmet Çelik yoksa problem yok demektir. Kazanç bölgesinde tek yarış maidenden çıkmış ama ara vermiş bir safkan var arkadaşlar. Kalitede yüksek kalıyor. Favori de veriliyor. Sürprize açıktır. Ben beş nolu safkanın çıktı öneririm ancak yani tek e, bilmiyorum, karar siz verin. Tek atılır mı? Yine yukarıdan bir nolu safkan kazanç bölgesi atı yazılması gereken bir safkan hakkıdır. Aşağıda üç yaşında bin iki yüzde koşuyorlar. Genelde sıkıntı yaşasalar da ablalarına karşı koşarlar bu safkanlarda. kırk beşe kadar iner. yedi ve üç nolu safkanları da önereyim. Çok at yazan arkadaşlara önerim olsun. Ara vermiş. Bu safkan da ara vermiş. İyi bir şey değil aslına bakarsanız bu aralar. Bir sıkıntı yaşamış olmalılar ama burada atlarını hazırlıyorlar. Bu yabancı yarışlarda genellikle aralardan çok fazla etkilenmiyorlar. Yani yine de bu şekilde göstermiş olayım.
beş favorimiz üç. Ben de biraz daha koşar vaziyeti çıktı. üç, beş, bir, sonra altı, yedi. Sürprize açık yarıştır. Şartlı yarışlar arkadaşlar. Dikkat edin. Aşağıdaki Louis Saezant'ı var. iki nolu safkan. Yani altının da ilk ayağı. Artık kararı siz verirsiniz. Benim gördüğüm bu tablodan çıkan da bunlar. Yani biraz da yakınlar birbirlerine. Bakın buralarda da tek çıkarsa ilk ayaktan yatmayın derim. Tavsiyem bu olsun. Şartlı dışı bakın yine sürprize açık bir yarış. O şekilde onların kurguları da bizim kurgulara benziyor. Sürpriz çıkacak yarışları ön planda tutuyorlar. Anladığım kadarıyla bizimkiler gibi. Son iki üç yarışı favoriler varsa sıralamayı o şekilde getiriyorlar. Burası da kazanç bölgesinin kaliteli atının favori olması gereken bir yarış. altmış iki elli yedi bu on ve beş nolu safkanlar. Yarışın ön planda tutacağımız safkanlar. on ve beş nolu safkanlar arkadaşlar. İkisi de sürprizle bakın. Birinin ekürüsü var. Ekürüsü elli yedi kalite puanıyla plase durumunda. bir yedi sürpriz yaptı geldi. Devamlı gördüğümüz bir şey. Favori plaseler. altı ve sekiz nolu safkanlar. İkisinin de kalite puanı aşağı yukarı aynı. Kazanç bölgesi atları. Eğer on, on ve beş nolu atlar koşmazsa şayet altı sekiz gelir. bir yedi de sürpriz yapar. Çıkan sonuç bu. Zaten şartlı yarış, dişi yarışı. Yani sürprize açık bir yarış. Buradan gene tek önermeyeyim ben size. Olmaz. Murat Ortiz kaldı bakın. Dördüncü sıralamada. kırk yedi çıkmadı pek ama. Bunlardan sonra tabii diğer atlar birbirine çok yakınlar. kırklar, kırk yedi, kırk dört, kırk yedi çok yakın. Geçiyorum burayı da. Şartlı bir yarış tekrar. Şartlı normal bitmesi gerekir. Favori plase beklentimiz bu olur bu yarışlarda. Yeni koşan atlar var. Dezavantajlıdır aslında. İlk yarışlarını yapan safkanlar ikinci yarışlarında çok kaliteli değillerse geri planda kalabiliyorlar. Ama bizde tabii bu. Bu Amerika'da farklı oluyor bu sistem. Benim gördüğüm. yetmiş üç seksen iki nolu safkan arkadaşlar. Tek yarışıyla kalite handikap puanıyla doksan bir ile yarışın favorisi bende.
Yarışın favorisiyle dört nolu safkanda aynı kaliteye sahip ki, yani öncelik ikinin, ikinin olur burada. Öncelik ikinin. Sonra dört yedi. Ve aşağıda yetmiş üç kalite puanı ile handikap puanı seksen dört olan yine meydandan çıkan bir safkan. Sürpriz de bu yapar. Benim gördüğüm. Genelde zor yapıyor ama yap. Bu iki, dört, yedi kolay bırakmazlar yarışlarını. Bu şekilde anlatmış olayım burayı da. Geçiyorum. Satış koşusu şartlı bir yarış. Buradan da varsa tek gelebilecek bir safkan önereyim, bırakayım diyeceğim. Bakalım. Bazen çıkmayı veriyor tekler. Gelmez, gelmeyi veriyorlar. Sıkıntı oluyor. Kazanç bölgesinin büyük atını aradık. Aradığımız at da puansız bir at. sekiz nolu safkan. Benim bu yarışta favorim olur. Bu alttakiler sürpriz yaparak gelirler ama seksen dört seksen altı çok kötü tabela. seksen dört Irat Ortiz'in atı rakip çıkar bu sekiz nolu safkan'a. dört nolu safkan da yarışta olur arkadaşlar. Diğer atların yazımını size bırakayım ben. Yukarıda yetmiş üç favorisi zorlanır burada arkadaşlar. Favorisi zorlanır. Luis Sainz'in bindiği at zorlanır. yetmiş üç. Kimse koşmazsa yedi koşar en kötü. sekiz yaşında gerçi bu da. elli kilo apranti bindirmişler. Karar size bırakayım. Benim gördüğüm bu üç at öncelik. sekiz, üç, sonra dört. Geçiyorum burayı da. Açık bir yarış geldi. Varsa iyi bir favori gelmesi gerekir açık yarışta. Genelde böyle bitiyorlar idi. doksan kalite puan ile grubun üstünde olan bir safkan var. yedi yaşında. iki, yedi, sekiz. Sürpriz yapar gelir. yetmiş üç, altmış sekiz. Yarışın favorisi favori hakkıdır, bir şey demem. Irat Ortiz üç nolu safkan benim favorim arkadaşlar. elli sekiz elli dokuz ekürlerle beraber. Gene tek veremem, bir nolu tek vermem yani, söyleyemem. üç bir dört sürpriz yapar. altı nolu safkan da sürprize çok yakın. Bu at da sürpriz yapar arkadaşlar. Benim gördüğüm bu.
Kararı siz verin artık. Hani ben de bir şey diyemiyorum. Ara vermişler, bayağı da aralar var. üç atın arası var. Direkt tek çıksa bir şey demem, söylerim de. Şu ana kadar öyle bir tek at göremedim. Yani genelde kalite puanı yüksek atlar, yüksek, yüksek çıkan atlar başarı sağlıyorlar, başarılı oluyorlar. En azından onları görmüş oluyorsunuz. Tabloları daha önceden takip ettiğiniz için çok da fazla şey konuşmak da istemiyorum ama altmış sekiz altı A G F'de ikinci at çıkıyor. Bizim favorimiz iki nolu Safkan, handikap puanı sebebiyle dört yaşında olması sebebiyle önemli bu, çok önemli. kırk beş kırk dokuz bir nolu Safkan gene beş yaşında olması sebebiyle, yaşlar önemli, mesafe uzun olduğu için arkadaşlar. Yarışın favorisinin kalite puanı çok öyle almış almış şeyi yok. Plasesinin yok. Onların yazımını size bırakayım. Ben iki ve biri öncelikle önereyim. Diğer atların yazımını size bırakayım. Ben de çıkanlar bunlar arkadaşlar. Akşamki Belmont için. Biraz e, hoşuma gitmedi program, onu da söyleyeyim. Hani böyle direkt tek olabilecek bir safkanı göremedim açıkçası. Bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.